Ben buradan giderken böyle bir yer yoktu. Buralara giremiyorduk bile. Ve şimdi kahve müzesi olmuş. Ürünleri görüyor musunuz? Çok ilginç. Ve kahve müzesi. Kahve nasıl kavrulur? Kahve kavurmak için. Kahve kavurma tavası. Kahve soğudanlığı. Soğutmak için yapılan bir şey büyük ihtimalle. Cumhuriyet dönemine ait kahve. Aa, bunlardan benim dedemin vardı. Aa, aynısı. Aha. Evet evet bunlardan vardı. Çok iyi. Ve bir fotoğraf. Bunlar ne? Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Bunlar yine kahveyle ilgili bir şeyler büyük ihtimalle. Aa, şu mangalı hatırlıyorum. Sanki bizde de vardı ondan. Ermeni işi kahve cezvesi. bin dokuz yüz elli yılına aitmiş. What is this? Tekerlekli cezve. Aa. Kesinlikle bu müze gel- gelinip görülmesi gereken bir yer. Kesinlikle ve tavsiye ediyorum. Replika. Replika ama replika da olsa değer. Gerçekten çok ilginç. Merhaba dede. Bunlar yeni. Bunlar bence gereksiz durmuş.